Hepinize merhaba, ben Y T Oyunda, bu da Y T Oyunda kanalı. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival oynuyoruz. Minecraft'ta Survival oynuyoruz ama R T X moduyla. Birazdan R T X'i etkinleştirip oyunun nasıl gözüktüğüne bakacağız. Çok konuştum, hadi videoya geçelim. R T X'imi açtım, R T X nasıl? Bu şekilde gözüküyor. Arkadaşlar buraya ben çok merak ediyorum. İlk defa buzlu bir biyomda doğdum. Bunun için çok şanslıyım. Yani tamam. Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Tamam, sorun çözüldü. Ben niye bu kadar sessizim bugün? <laughs> Çoluk çocuk nasıl? Hemen başladım. Kırıyorum ağaçları. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Ağaç kırmaya devam. Dur lan. Taş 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 taş. Harika. Çok şanslıyım. Bir dakika. Çalışma masamı unuttum. Boşuna boşuna şey harcamak istemiyorum. Oha. Bir dakika. Arkadaşlar. Vallahi billahi bunu ben buraya koymadım. Vallahi ben koymadım. Yemin billahi ben koymadım. Gerçekten ben koymadım. İnanmayan inanmasın ama ben koymadım bunu. Ve ben bu kadar pro bir yapımcı değil, yapacak değilim. İçinde neler var? Çakmak çık. Oo tamam, çok iyi. Bir dakika bir dakika. Şimdi çok güzel eşyalar çıktı. Bununla bir altın külçesi yapabilirim. Abi nasıl ya?
Şaka mısın sen? Bu ne oğlum? Bir dakika. Çak şuraya crafting table'ı. Oha. Nasıl? Nasıl lan? Oha, bir dakika, bu kadar hızlı beklemiyordum. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Yemin ederim ben koymadım. O zaman biz bir dahaki videoda geçeriz ki End'e. Hem de çok rahat geçeriz. Bir sonraki videoda End'deyiz. Abi ilk defa bu kadar hızlı ilerledim. Biz bir sonraki videoda vallahi billahi End'deyiz. Aşırı hızlı ilerledik. Gelin gelin lan. Sanki bir şey yapabilir. Gelin ha. Gel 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 gel. Mal ya. En fazla verebildiğiniz yer şu kadarcık bir şey ya. Allah. Bir şey gelmez inşallah. Kömürümüzü alalım. Arkadaşlar bir de size bir gerçek şey yapacağım. Bu video üçüncü çekişim ve hiçbir haritada bu kadar şanslı değildim. Şansım bugün yaver gidiyor. Şansım bugün yemin ederim yaver gidiyor. Ama ölürsem çok kötü olur. Alalım kömürlerimizi. Şunu da alalım. Hop. Kaldı orada. Tamam, kır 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 kır. Şimdi bize demir lazım. İlk önce crafting table'ımızın yanına gidip meşale yapalım. Koş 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 koş, crafting table'a git. Hatta bir dakika. Burada yapabiliyorum değil mi? Yok, burada çubuk oluyor mu? Ha, oluyormuş. Elimde çakmağım da var. Acıkmış mıyım? Yok. Şu an mis.
Chest'ten çıkanları almıştım. Şöyle hemen kendime bir kömür bulu. Hah, meşale. Tamam. Dört tane meşalemiz oldu. Geliyorum. Bir, iki, üç, Arkadaşlar çok şanslıyız. Nice. Ay bir dakika. Boş harcamayalım. Dedeler elimizde. Uzun ip belimizde. Hop hop hop. Devam edelim. Eh. Çıkmazmış. Burada bir kömür var. Ya doyduk artık kömürüne. <laughs> Kaç. Alalım. Kömürsüz olmaz. Kömürsüz hayat olmaz. Oyuna başlar başlamaz portal bulmamız şaşırtıcı oldu. Hop. Alalım kömürlerimizi. Up. Heh. Ay dur. Ya daha kömür almayalım. Uf, akşam oluyor, akşam oluyor, akşam oluyor. Bir yere saklanmam lazım. Akşam oluyor. Crafting'imi alayım. Akşam oluyor, akşam. Ak- arkadaşlar. Çekilin. Ben önemsiz biriyim. Bas bas bas. İleride köy mü var? Oha! Yemin ederim köy var. Abi bu kadar şanssızlık olmaz bugün. Yeter ama. Oha, şansa bak. Yemin ederim. Yemin ederim hiçbirini ayarlamadım. Neyse köye gidelim, uyuyalım. Burada bana çok da. Ay iskelet kardeşler. Ben aranızdan geçeyim. Kaç. Kaç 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 kaç. Ay çiçeği, güneş çiçeği miydi? Neydi bunun ismi? Ay çiçeği ama güneş. Çok garip. Hop hop hop, creeper var. Hadi be pis creeper. Enes Batur. Tamam tamam tamam. Burada bir iglo var. İglonun içi soğuktur, ben burada kalmam. Burada ne var? Hapishane mi lan burası? Ha yok, ev. Bu nasıl ev? Yatak yok oğlum burada. Ev ev değil oğlum. Şuradan yatak alacağım. Yatak alacağım. Yatak alacağım. Kanki ya senin yatağını alıyorum. Kusura bakma ama.
Yatağını almak zorundayım. Arkadaşlar gelen seslerden dolayı özür dilerim. Kardeşim yanımda da. Ah yatalım. İyi geceler. Oh ilk gecem. Ne ya? Minecraft'ta böyle bir ses yok. Tamam. Yanımda kardeşim var, yeter ya. Ortamıma bak. Video çekme ortamına bak.
Evet, çok garip arkadaşlar.
Aha chest. Ne çıkıyor? Ekmek ekmek demir. Aha vallahi demir var.
Aha vallahi.
Vallahi demir var. Şimdi ben demirle ne yapayım? Bir dakika. Bu, bu köylerde Iron Golem ol.
Bilmem. Bence de bile ben gerçekten bir şey yap.
Bu köylerde Iron Golem oluyor mu? Aha var.
Aa vardır. Aha. Aa var var. Ama orası
Creeper öldürsene. Şş. Dur patlayacak. Hadi demir golem. Demir golem. Demir golem.
patladı.
Ben de senin köyündenim lan. Yazıklar olsun sana. Ya bir şey diyeceğim. Bunların büyüsü benim.
Arkadaşlar bence
Şimdi ne yapacağız?
bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ne yapacağız?
Yani kanalıma kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ne yapacağız? Bir dakika. Kova için ne kadar gerekiyordu?
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Oğlum küçücük çocuk bile biliyor ya. Dediğini yapın. Kanala abone olup like atın.
Bildirimleri de açın.
Bir zahmet yani. Kanallardan en iyi haberdar olmak için bildirimleri de açın. Şimdi.
Bol bol like istiyoruz ve bildirimleri açın, abone olun. Her şeyi yapın.
Tamam, bence anladılar bizim arkadaşlar.
Evet.
Tamam.
Ama daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın.
Kova için ne kadar gerekiyor? Benim ona bakmam lazım.
E bence kova için çok az bekleniyor.
Bir dakika.
Bence oraya koyarız.
Kova. Ee, kovanın crafting'i nasıl? Bir dakika. Crafting table'dan yapılıyor. Ve crafting... Aa, çok acıttı. Crafting table.
Ay ama Survivor'da değilsin.
Survival'dayım oğlum. Survival oynuyorum. Wow.
Ama canın gözükmüyor.
Yukarıda.
He, ben görüyorum.
Ya üf, çocuğu.
Canın çok mu gitti?
Yok gitmedim.
Ay durmuş.
Şş, kanki.
Bir de önde gol çıkmış. Aha.
Acaba crafting table olan var mı? Crafting table, crafting table.
Evet, kral.
Hadi.
Heh, otuz tane tahta var. Eh maşallah.
otuz tane tatlıdan bir şey olmaz da. yüz tatlıdan bir şey olur.
Aha.
Ne diyor bu?
Tamam. Lan
Ama bazen tahtayı, tahtanın adını beton koyalım. Aa!
ne diyorsun Allah? Kovayı nasıl yapıyorduk? Kova için ne gerekiyordu? Üç demir. He, bir demir eksik.
Hacı Yatmaz.
Acaba nereden alacağız?
Hacı Yatmaz böyle mi olur?
Ya tamam Emirkan, yeter.
Hacı. Hacı Yat. Ha, bu Hacı Yatmaz.
Evet arkadaşlar, şimdi Iron Golem'i bulmaya çalışıyorum. Kardeşimi odadan gönderdim. Nerede Iron Golem? Oğlum Golem nerede? Ya lan Golem! Golemi kaybettim. Yemin ederim golem kayboldu. Ya ben golemi ararken sizin vaktinizi almayayım. Arkadaşlar, elmas buldum.
Arkadaşlar.
Benim kaldığım odanın...
Arkadaşlar elmas bulduk.
Bir dakika bir dakika, şaka mısın sen?
Gerçekten elmas.
Ya bir de kaldığım odanın sandığında buldum. O nasıl oluyor?
E tabii ki o da şaşırtıcı.
Oha, bir dakika, çok iyi çok iyi. Neyse hemen crafting table'ımı yapıyorum.
Ama en şaşırtıcı şey sandıktan buldu. Sandıktan hiç öyle şeyler çıkmaz ama çok garip.
Ya çıkıyor ama bana hiç çıkmıyor.
Evet çıkıyor da. Evet. Şansı da gitti oraları oraları gezdi.
Heh, tamam. Şimdi
Anca buldu. Herhalde o yüzden içinde buldu.
elmas kazma yaptım. Ve artık bir şey yapamıyorum. Elmas kılıç yapayım mı lan kendime?
Yap.
Hemen nasıl yapıyorduk onu? Heh, sopa. Sopayı yapınca elmas kılıç hazır. Şimdi sırada kova yapacağız.
Ne diyor bu?
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Ya da olmasın, bir dakika.
Ya olsun olsun.
Çok kısa oldu.
Ama kanala abone. Ne demek yani kısa mı oldu?
Ya evet.
Dur. on dört kırk dört.
on dört dakika. on dört dakika kırk beş. Aman on dört dakika kırk beş saniye olmuş. Şimdi, şimdi bizim o.
Arkadaşlar demin bir şey oldu.
Lütfen sözümü bölme. Şimdi bizim o end portalını bulmaya gidiyorum.
Bulduğum elmaslarla bir elmas kılıç bir de elmas kazma yaptım. Artık kendimi koruyabileceğim. Zırh da yapabildim ama zırh da yapabilirdim ama yapmadım.
Hacı yat.
Hemen şöyle şöyle şöyle. Nerede abi? Dur. Şimdi nereden gelmiştik? Önce onu bulalım. Şurada şöyle bir mekan var. O mekandan gelmedik. Ya abi keşke nereden geldiğimi hesaplasaydım ya.
Hacı yatarlar.
Arkadaşlar bugün portalı tamamlayacağım.
Hacı yatmazlar.
Yarınki bölümde de şeye gideceğim. Nedir ha?
Gerçekten hacı.
Arkadaşlar Nether portalını bulayım, geliyorum.
Yani
Arkadaşlar Nether portalını buldum. Suyumu aldım.
arkadaşlar şey ben de tam tutturmuşum, su içmeye gittim yine.
Allah.
Neden susadıysam denk gelmiş.
Niye oldu?
Ne yap?
Niye olmadı?
Su içmeye gittim.
Ayda mahvetti işi. Dur şu ağlayan obsidyenleri.
Abi niye oldu yeşil oluyor?
Ee, şey.
<laughs> Neden dolayı? Arkadaşlar ekran kapanıyor. Ne kadar aç.
Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar sıkıntı oldu.
Yani ışıklar kapandı.
Heh tamam.
Gerçekten kapandı.
Gel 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 gel.
Dur bekle, benim bir işim var.
Nerede? Suya koydum. Abi lav.
Arkadaşlar şunu
Arkadaşlar bir dakika. Bu videoda biz ende gitmeyelim. Bu videoluk da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.